Kar altında kürekler ve yürekler. Köylüler kar kürüdüler. Tahta kürekler, parmakları iri, buzdan sarkıtlar gibi iç ürpertici. Ellerinde yaba, elleri kaba, köylüler kar kürüdüler her sabah. Gece yağdı, sabah temizlendi damlardan. Koç Dağı, sarı çiçek yaylası sert ayaza kesti bu kış. Köylüler tek düzeliğinde hayatın köstebek gibi toprak damlardan sabah çıkabildiler. Akşama kadar kar kürüdüler. Gece sabaha kadar doğanın iş başında olması, toprak damların ve hayatların tekrar karla dolması, bir lokma sıcak aş, kar altında komşu eve ulaşan tünel, soğuktan ayazdan kazık gibi olmuş, beyazı mora çalmış bir çift el, köylüler kar kürüdüler. Sarız'ın Kürt köyleri, avşarları, göçmenleri, oysa yoksulluktu kürüdükleri, çaresizlikti. Sert çehrelerin buz tutmuş bıyıkların sertliğinde, toprak damdan sıyırıp attıkları kar gibi sıyırıp atabilselerdi hayatın tepesinden, çatırdamayacaktı ümitleri, hevesleri, kardan çatırdayan yaş kavak hezenleri gibi. Çatırdayan hezenlerin altında korkudan büyümüş gözleriyle bakan çocuklar gibi bakmayacaklardı hayata.